Ee, Hunger Games'in ilk bölümüne hoş geldiniz. Ben Ahmet, yanımda Talha ve Yasin var. Hoş geldiniz.
Merhaba, ben Talha.
Merhaba, benim adım Yasin.
Yasin, evet. Ee,
Hep birlikte Hunger Games oynayacağız.
beyler, önce ortaya, sonra beni takip edin. Talha neredesin?
Ben bir şey alamadım.
Tamam yürü, ben de alamadım. Ben seni takip ediyorum, yürü.
Ölüyorum kanka.
Talha vurma, kaç kaç, vurma.
Ölme.
Vurma, öleceğiz şimdi. Talha koş.
Kanka neredesin?
Adam vuruyor Talha.
Neredesin?
Oha, ben öldüm.
Yasin nerede? Sen...
Yasin ortada.
Oğlum adam kovalıyor. Ben ortaya geliyorum.
Sen bekle ortada. Sen bekle şurada Yasin. Ben öldüm.
Yasin geliyorum. Gördüm seni.
Aha bak ya orada. Ahmet, Ahmet.
Koş koş. Kaç. Takip et beni. Takip et.
C T R L. Zıplayarak koş, daha hızlı gidiyor. Evet, Yasin ilk defa oynadığı için.
Ben ilk defa oynuyorum, oyunu tam bilmiyorum.
Yasin.
Ben öldüm bu arada, onu söyleyeyim.
Aynen duydular kanka zaten. Buralarda bir yerde chest olması gerekiyordu ya.
Ben size söyleyeyim mi chest? Aha bak, ağacın üstünde bir tane var.
Ha, ha gördüm gördüm.
Yukarı bakın. Gördünüz mü? Onu alın. Ha bak şurada bir tane daha var. Gelin, orası daha kolay. Ha bak orada Yasin, senin gittiğin yerde.
Nerede?
Ha bak Yasin, adam açtı.
Yasin.
Adam açtı, gitmeyin, adama bulaşmayın. Gördüler sizi.
Yasin kaç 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 kaç. Ben ağa takıldım.
Kaç oğlum.
Ben ağa takıldım. Kaçıyorum. Yasin kaç kaç kaç.
Geliyorlar.
Bir buçuk kalp.
Sandığı açabildiniz mi?
Hayır kanka.
Gelmiyorlar, gelmiyorlar.
Ben
Sandığı siz açın.
Ben de ne anladım biliyor musun? Götümü yiyor.
ben ben kaçtım oğlum köprü.
Sandığı aç. Sandık arkanda.
Oo her yer adam oğlum.
Sandığı açabilir misiniz?
Ben şurada bir sandık gördüm, onu açacağım.
Hayır.
Ya buraya nasıl çıkacak insan ya?
Ahmet orada.
Hayvan gibi şopluyorsunuz ya.
Onu nereden, onu, onu nereden öğrendin?
Peki.
Ulaşamıyorum. Şurada bir sandık var, gördünüz mü?
Kanka.
Aha, aha ya, Yasin buldu birkaç şey.
Yasin neredesin?
Altın kask falan buldu.
Yasin neredesin?
Aha bir tane chest buldum beyler, gelin.
Yasin nerede?
Gelin bak. Yasin. Kaskı sağ tıkla kanka. Yasin büyük lav göletinin orada.
Ha tamam, beklesin orada.
Bekle, bekle Ahmet sen. Ya, ya, Yasin sen bekle.
Öldüm ben. Ben öldüm. Yasin'i izleyeceğim.
Öldün mü?
Aynen.
Yasin bak şurada bir chest var, gel.
Yasin.
Yasin gel, altında lav var, düşme.
Yasin bak beni takip et.
Yasin var.
Şu kızıl taşlardan bir tane yılan ağzı var ya.
Gel bir gel benimle gel Yasin.
Yasin hayır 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 arkana gel. Yasin.
Bak şurada bir chest var.
Bak Talha. Yasin Yasin oraya ben çıkmaya çıktım da çıkılmıyor Yasin. Arkana gel, şurada bir yılan ağzı var. Oranın içine gir. Yasin. Yasin. Yasin arkanda yılan ağzı var. Oraya gitsene oğlum.
Lan ağzı varmış arkamda. Şuraya.
Bak şurada kızıl taşlı boynuzları var. Arkanda adam var. Dikkat et, öldürürsün. Arkanda öldürürsün oğlum.
Adam var.
Aa, öldürürsün. Çok rahat. Alamazsan yuh derim. He, al itemlerini onun.
Al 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 hepsini kaç şimdi. Zincir kask al. Zinciri de al.
Hayır altın daha iyi kanka. E, kask olarak daha iyi.
Ne?
Evet demir zırh, demir kaskla aynı.
Kanka ben Yasin izlemek için nereye tıklayacağım?
Oğlum geberdin.
Öldü.
Tamam şimdi şu şey lobiye dönün.
Tamam çıkın. Lobiye dön. Bağlantı kestim. Lobiye nasıl dönülüyor kanka?
Ya şöyle sarı turuncu bir top var ya.
Ha tamam anladım. Bastık. Ee, ona basacağız. Tamam dönüyoruz sonra değil mi?
Hı hı. Talha bir el daha atalım yani. Talha ben seni gördüm.
Tamamdır ben girdim Hunger Games'e.
Hangisine girdin?
Elma elma elmaya tıkladım.
Ha tamam neredesin? Ha gördüm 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 gel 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 gel.
Gel elmaya.
Gel.
Gel Yasin sen tabelalarını.
Bekle hiçbir şeye basma bekle hiçbir şeye basma.
Ya Yasin sen neredesin?
Ya işte.
Aha tamam.
Hiçbir şeye basma.
Gel sen. Nereye tıklayacağız?
Hiçbir şeye tıklama kanka bekle. Çünkü her yer dolu kanka.
Bir dakika ya daha basmadım. Hiçbir yere basmadım.
H G sekiz yenileniyor kanka. Büyük ihtimal ona gireceğiz.
E G iki nasıl?
H G iki dolu.
Oyundaymış. Oyunda aynen.
Basma hiçbirine. Hep, hep beraber giremeyiz. H G sekize basmaya hazır olun.
E G sekiz tamamdır.
Basma, basın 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 basın.
E G
Basın H G sekize.
Bastı.
Girdiniz mi?
Yok kanka giremedim ya.
Bir daha bas.
Ha girdim. Girdim. E G sekize sağ tıkla.
Tamam ben de girdim. S G dörde verin. S G dört.
Nasıl yapacağız oğlum onu biz? Ahmet.
Heh.
Ne yapacağız biz? Oy kullan diyor.
He sağ tıkla tasmaya.
Ne? Tasmaya sağ tıkladım.
Orada böyle çimenler var. En sonuncu çimene bas.
Aha. Bastım. Tam oy kullandım.
Aha. Tamamdır. Şimdi o, ne zaman başlayacak? Abi bastım onu.
Başlayacak kanka.
Bastım işte. Ben Ben merdiven.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Ee, başladığında döneceğim. Devam ediyoruz arkadaşlar kaldığımız yerden.
Tamam kanka oyun, oyun, oyun başlayacak şimdi arkadaşlar.
Aynen.
Ha sen benim tam yanımdasın Ahmet.
Aynen. Yasin nerede?
Ya seni göremiyorum şu an.
Yasin'i ben gördüm. Yasin'i ben gördüm, tamam.
Tamam. Tamam. Başlıyor. Ben de gördüm Yasin'i. Sandıklara koşun. Hurra!
Ben bir şeyler aldım.
Ben alamadım.
Tamam koş.
Neredesin?
Takip et, merdivene çık şuradan. Gördün mü? Çıktın mı?
Gördüm seni. Çıktım gördüm seni.
Gel.
Arkandayım tam.
Gel, şurada bir chest vardı.
Neredesiniz? Lan.
Kanka onu ben alayım. Bana da bir şeyler bırak.
Tamam al şunu. Talha şunu al.
Nerede? At bana.
Attım.
Yasin öldü kanka, onu söyleyeyim de ben.
Tamam. Yürü kanka, bas gaza bas gaza. Takip ediyor mu?
Diyorum. Tam Yasin öldü kanka. Adam geliyor. Onu sen al.
Ya onu almaya gerek yok çünkü hiçbir şeyimiz yok. Çok uzun sürer. Gel.
Sen bizi izle. Sulaya tıkla. Tıkla pusulaya. Pusulaya. Bas gel. Bizi izle. Sal altmış yediye tıkla üzerine.
Neredesin?
Buradayım.
Gel. Burada bir bok yok. Yukarı çıkalım gel. Hadi. Talha sen bu katı kontrol et.
Kanka buralar.
Ben üst katı kontrol ediyorum.
Ya.
Oğlum beraber duralım. Biri dalarsa gebeririz.
Ya hayır oğlum sen kontrol et chest mest var mı diye.
Kaçamadım ben.
Niye kaçamıyorsun sen?
Chest.
Oğlum ben süper ki. Ne yapalım orası gitmişsiniz. Beklesenize beni.
Ne bekleyeceğiz oğlum, kaç.
Talha üst katta bir, bir altı yok.
Burada da bir halt yok kanka.
Oğlum ben pantolon giyene kadar adamlar beni öldürdüler bile.
Bir dakika dur dur. Giymeyeceksin ki, kaçacaksın direkt orada.
Adam geldi, gel gel öldürecek. Lan öldürdü beni lan.
Neleri var, ben aşağı atlıyorum o zaman kaçarak.
Kılıcı var kanka.
Oha kaydı o zaman oğlum. Oha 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 öldürdüm.
Taş kılıcı. Taş kılıcı vardı.
Ee, arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Ee, görüşmek dileğiyle.